Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir Clash of Clans videosunu çekiyorum. Uzun zamandan sonra bir Clash of Clans videosu. Öncelikle bunları toplayalım. Ben de e, çok girmiyorum Clash of Clans'a, çok girmemiştim. Bayağı şey birikmiş. Şimdi neyleri basalım? Şimdi belediye binası ne kadar uzun sürecek? Ona bir bakayım. altı saat. altı saatte ben bunları basabilir miyim? Basamam. O zaman öncelikle altında bir şeyler basalım. İksir toplayıcı. Bir tane daha iksir toplayıcı. Sonunda da altın deposu bas. Tamamdır. Şimdi maç yapalım bir tane. Arkadaşlar böyle bir adam buldum. Sizce bunu alır mıyım? Ee, yorumlara yazın. Başlıyorum ben de almaya. Tamam. Hepsini mi salsam? Hepsini salıyorum. Tamamdır. Şimdi şuradaki okçuyu okçularla hallederiz. Sıkıntımız yok. Onu, tüm okçuları burada kullanacağım hatta. Şuradan şey salalım. Şunu da girelim sonra oradan. Hadi alırsınız. kırk üç bine kırk üç bin ganimet vardı. Ben de dalmak istedim. Zaten çok ganimete ihtiyacımız yok. Aldık. Tamam. Çıkır yapalım. Ay, yanlışa girdim. Clash of Clans. Ne oldu? İnşallah bir sıkıntı olmamıştır. Bakalım. Evet. Dur, o saldırı günlüğü. Evet, almışız. Tamamdır. Şuradan basalım adamlarımızı. Bundan değil.
Bir adama daha saldıralım. Bir saniye, az basmışız şundan. Arkadaşlar böyle bir tane daha adam buldum. Büyük ihtimalle alamayacağız ama ben yine de dalmayı düşünüyorum. Şuradan kontrol edelim. Yok. Güzel oldu. bir, iki, üç. Patlat. Güzel. bir, iki, bir saniye. bir, iki, üç, dört. Hepsini salıyorum baba. Şurayı vurur mu? Şey yapalım. Vurmuyormuş. Güzel. Saldım hepsini. Haydi bismillah. Şuradan salıyorum. Alabileceğiz mi? Adamın seviyeleri çok gelişmiş. Alamayacağız büyük ihtimalle. Çık gir yapalım. Bakalım alabilmişiz mi? Ya yine yanlışa girdim. Brawl Stars'a girdim. Allah Allah. Hı, tamam sonunda. Bakalım alabilmişiz mi? Alamamışız. yüzde yetmiş üç yapmışız. Tamam olsun. Boş ver. Şimdi buradan da birkaç şey yapalım. Yükseltmelerden. Önce maç yapalım, sonra yükseltiriz. Evet arkadaşlar, bunu verdi adam. Bunu nasıl dalacağız onu bilmiyorum valla. Ben direkt barbarları sarmayı düşünüyorum. Ben yan köyde çok iyi değilim. Yani direkt barbarları böyle salıyorum. Yan köyü çok sevmiyorum ben. Eskiden seviyordum, şimdi sevmiyorum. Bakalım. Burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, yüzde altmış dokuz yaptık. Güzel. iki yıldız. Ve zafer. Güzel. Bir tane daha maç yapalım. Oo, çok iyi. Adamın topu şu anda inşaatta. Ama nasıl alacağız? Sıkıntı orada. Hepsini değil de hepsinden biraz fazlasını buraya saldım. Diğerlerini de buraya saldım. Olanları görelim. Evet arkadaşlar, odaya annem girdi. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım. O sırada biz yüzde yüz yaptık. Adam da yüzde yetmiş iki, yüzde yetmiş iki yapmış. O yüzden e, kazandık. Son bir tane daha girelim.
Oo. Sonda patladık sanırım. Adama çok iyi bir adam geldi. Yani çok güzel oynuyor bu adam. Şuradan salsak evet oraya gidiyor. Buradan salsak oraya gidiyor. O yüzden buradan saracağız. Çok sıkıntı oldu. Büyük ihtimalle yüzde kaç yaparız? Yüzde bilmiyorum kaç yapacağımız ama büyük ihtimalle yenileceğiz. Evet. Oyun bitti şu anda zaten. Aynen. Ama bir yıldızda yüzde yirmi dört yaptık. Adamı izleyelim. Oho, adam almış. Tamam. Yenildik. Olsun. Şimdi adam basalım şuradan. Araştırmalardan. Okçu tabii ki de. Ben devi çok kullanmıyorum burada. Buradan da neyi basalım? elli bine çift top basalım. Tamam, güzel. Buradan alınacak bir şeyimiz var mı? Yok. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.